Kurban Bayramı'nın 3. gününde kameramızı Afrika'ya çeviriyoruz. Açlıkla mücadele eden ülkelerden Moritanya'ya Türkiye'den yardım eli uzandı. Deniz Feneri Derneği bağışçıların kurbanlarını yerine ulaştırdı.
Kıtalar aşıldı, kilometrelerce yol kat edildi. Afrika'da binlerce aileye ulaşıldı.
Selamünaleyküm. Aleykümselam ve rahmetullah.
Burası Moritanya'nın Alek bölgesi. Binlerce aile açlıkla mücadele ediyor. Deniz Feneri Derneği birçok ülkede olduğu gibi burada da yüzleri güldürmek için çabalıyor.
Belki daha önce sadece adını duydunuz, belki de böyle bir ülkenin varlığından haberdar bile olmadınız. Ancak Moritanyalılar Türkiye'yi ve Türk halkını çok yakından tanıyor. Çünkü her Kurban Bayramı'nda bağışçıların gönderdiği etler onların sofralarına ulaşıyor.
Bağışlar bu senede Moritanya'da binlerce aileyi sevindirdi. Vekaleten verilen kurbanlıklar kesildi.
Vekalet inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kurbanlık 50 büyükbaş kesilmek üzere bulunduğumuz alana getirildi. Ardından hummalı bir çalışma başladı. Vekaleten verilen kurbanlıkların kesilmesinin ardından hiç vakit kaybedilmedi ve hemen paketleme işlemine geçildi. Buradan da köylere, ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılmak üzere yola çıkacak.
İhtiyaç sahibi çok. Arazi şartları ve iklim koşulları zorlu. Ancak ekipler her aileye ulaşmak için çabalıyor.
Deniz Feneri Derneği ne aşılması güç yollara aldırış ediyor ne de kavurucu sıcakları umursuyor. Ev ev, köy köy gezerek ihtiyaç sahiplerine etleri ulaştırıyor.
Bayram Eid. Ah.
Yüzlerdeki tebessüm her türlü zorluğa değdi. Kıtaları aşan kardeşlik bağıyla Moritanya'da bu bayramda bayram gibi geçti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.